Rüyalar, bilinçaltımızın karanlık koridorlarında yankılanan gizemli fısıltılar. Perdenin arkasındaki gerçekliğe açılan bir pencere. Peki ya evlilik gibi hayatımızın dönüm noktalarından birini rüyamızda görüyorsak? Bu bize ne anlatmaya çalışıyor? Kalbinizin derinliklerinde hissettiğiniz o tedirginlik, o merak. Evet, rüyalarımızda evlenmek basit bir tesadüfün ötesinde anlamlar taşır. Gelin bu gizemli dünyanın kapılarını birlikte aralayalım. Rüyalarınızdaki evliliğin sır perdesini kaldıralım ve gerçekte size ne anlatmak istediğini keşfedelim. Rüyada kendinizi beyazlar içinde ışıl ışıl bir gelinlikle hayal edin. Etrafınızdaki her şey bulanık, tek net olan o bembeyaz elbise ve kalbinizdeki tarifsiz huzur. İşte bu, hayatınızda yepyeni bir dönemin, masumiyetin ve dinginliğin habercisi olabilir. Sanki üzerinizden bir ağırlık kalkmış, tüm sıkıntılardan arınmış gibi hissediyorsunuz. Bekarsanız, kaderin kırmızı ipiyle sizi hayırlı bir kısmete bağlayacak bir karşılaşma yakın olabilir. Evli olanlar içinse bu rüya ilişkinize yepyeni bir soluk, taze bir başlangıç anlamına gelebilir. Aile içinde yaşanacak güzel gelişmelere, mutluluğun kapınızı çalmasına hazır olun. Rüyalar dünyası her zaman mutluluk ve huzurla dolu değildir. Kimi zaman hüznün gözyaşlarıyla sınanır, korkularımızla yüzleşmek zorunda kalırız. Peki ya evlenirken ağlıyorsak? Yüzünüzü kaplayan gözyaşları mutluluktan mı yoksa hüznün sancılarından mı kaynaklanıyor? Eğer rüyanızda mutluluk gözyaşları döküyorsanız bilin ki gerçek hayatta da kalbinizi ısıtacak, yüzünüzü güldürecek gelişmeler yaşayacaksınız. Ancak gözyaşlarınız hüzün doluysa derinlerde bir yerde sizi rahatsız eden, üzerinizde baskı kuran bir şeyler olabilir. Bu rüya bastırılmış duygularınızın, çözüm bekleyen sorunlarınızın bir yansıması olabilir. İçinize dönüp sizi engelleyen o karanlık noktaları aydınlatma zamanı gelmiş olabilir. Rüyalarımızda karşımıza çıkan her yüz tanıdık olmayabilir. Peki ya evlilik gibi önemli bir kararı hiç tanımadığımız biriyle alıyorsak? Bu rüya hayatınızın akışını değiştirecek, sizi yepyeni maceralara sürükleyecek beklenmedik olaylara işaret edebilir. İş hayatınızda beklenmedik bir terfi, aile içinde sürpriz bir gelişme veya gönül kapınızı çalacak yeni bir aşk. Ancak dikkatli olun. Rüyanızda hissettiğiniz duygular bu değişimlerin olumlu mu yoksa olumsuz mu olacağına dair ipuçları verir. Eğer evlenirken kendinizi güvende, huzurlu hissediyorsanız bu değişimlere kucak açmaktan korkmayın. Ancak iç sesiniz bir tedirginlik fısıldıyorsa attığınız her adımda iki kez düşünmenizde fayda var.
Hiçbir rüya, özgür iradenizin elinizden alındığı bir kabusa dönüşmemelidir. Peki, ya rüyada zorla evlendiriliyorsanız? Bu rüya, gerçek hayatta da iradeniz dışında bir duruma itildiğinizi, üzerinizde baskı hissederek hareket etmek zorunda kaldığınızı gösteriyor olabilir. İş yerinizde sizi mutsuz eden bir görev, ilişkinizde tahammül sınırlarınızı zorlayan bir durum veya aile içinde sizi kısıtlayan beklentiler. Bu rüya, iç dünyanızda yükselen bir çığlığın habercisidir. Sizi mutsuz eden, özgürlüğünüzü kısıtlayan her şeye karşı durmanız, kendi kararlarınızı kendiniz vermeniz gerektiğini haykırır. Rüyalar kimi zaman geçmişin tozlu raflarından unuttuğumuz anıları, bastırdığımız duyguları gün yüzüne çıkarır. Peki, ya rüyanızda eski sevgilinizle evlendiğinizi görüyorsanız? Bu, kalbinizin derinliklerinde hala ona karşı bir şeyler hissettiğiniz anlamına mı gelir? Yoksa geçmişte yaşananların bir izdüşümünden mi ibarettir? Bu rüya, eski sevgilinize duyduğunuz özlemden ziyade geçmişte yaşadığınız ilişkiyle ilgili tamamlanmamış, yarım kalmış hislerinizi temsil ediyor olabilir. Belki de ona karşı hala öfke duyuyorsunuz. Belki de yaşayamadığınız mutlu anıların özlemini çekiyorsunuz. Ya da sadece geçmişi tamamen geride bırakıp yeni bir sayfa açmanız gerektiğini hatırlatıyor. Rüyalarımızdaki düğünler her zaman kusursuz bir koreografiyle ilerlemez. Peki ya düğün gününüz bir kaos ortamına dönüşürse? Gelinliğiniz kaybolur, davetliler kavga eder veya damat hiç gelmezse? Bu rüya gerçek hayatta da kontrolünüz dışında gelişen olaylar karşısında yaşadığınız endişe ve belirsizliği yansıtabilir. Hedeflerinize ulaşmak için planladığınız yolculukta beklenmedik engellerle karşılaşabilir. Hayallerinizle gerçekler arasında sıkışıp kalabilirsiniz. Bu rüya size esnek olmayı, değişime ayak uydurmayı ve en önemlisi kontrol edemeyeceğiniz şeyler için endişelenmeyi bırakmayı öğretiyor olabilir. Rüyalar, bilinçaltımızın derinliklerinden gelen mesajları bize fısıldayan gizemli birer elçi gibidir. Rüyada evlenmek ise, hayatımızda köklü değişikliklerin, yeni başlangıçların ve önemli kararların habercisi olabilir. Bu rüya size ne anlatmak istiyor? Hangi gizli korkularınızı, bastırılmış arzularınızı yansıtıyor? Unutmayın ki her rüya kişiye özel anlamlar taşır. Rüyalarınızı yorumlarken kendi hislerinize, deneyimlerinize ve sezgilerinize güvenin. İçsel yolculuğunuza devam edin ve rüyalarınızın size sunduğu ipuçlarını takip ederek gerçek benliğinize giden yolu keşfedin.